Ra Haq inancı ve Alevilik, iki yol, iki inanç. İnanç, insanlığın varoluşundan bu yana bireylerin kimliğini şekillendiren, toplulukları bir arada tutan en önemli olgulardan biridir. Anadolu ve Mezopotamya topraklarında binlerce yıldır farklı inanç sistemleri iç içe geçmiştir. Bu yazımda kadim bir öğreti olan Ra Haq inancı ile Alevilik arasındaki farkları tarihsel kökenlerden ibadet pratiklerine kadar karşılaştıracağım. Tarihi kökenlere yolculuk. Ra Haq inancı Kürtlerin inanç dünyasında önemli bir yere sahiptir. Bu inanç Zerdüştîlik ve diğer Mezopotamya dinlerinden izler taşır. Ancak bu inanç İslam'dan bağımsız bir çizgide ilerler. Öte yandan Alevilik İslami köklere sahiptir. Ehl-i Beyt sevgisini merkezine alır ve on iki imamların öğretilerini benimser. Alevilik, Sünnilik ve Şiilikten ayrılarak Anadolu halklarının kültürel değerleriyle harmanlanmıştır. Tanrı anlayışında farklılıklar. Ra Haq inancında Hak, evrenin özündeki hakikati ifade eder. Her şeyde kutsal bir ruhun bulunduğuna inanılır. Tanrı, doğayla bütünleşmiş bir varlık olarak algılanır ve ibadetlerde doğaya büyük saygı gösterilir. Alevilikte ise Allah her şeyin yaratıcısı olarak kabul edilir. Hak kavramı burada tasavvufi bir anlam taşır. İnsanın içinde de ilahi bir öz bulunduğuna inanılır. Bu enel hak, ben hakkım anlayışıyla özetlenir. İnsan, yaratıcının yeryüzündeki bir yansımasıdır. Peygamberler ve imamet. Alevilikte Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali gibi figürler kutsal kabul edilir. Hazreti Ali'nin adaleti ve sevgisi Alevilik inancının temel taşıdır. on iki imam sevgisi Aleviliğin kimliğinde önemli bir yere sahiptir. Ra Haq inancında ise İslam peygamberlerinin yeri yoktur. Bu inanç daha çok kadim geleneklere dayalı ritüellerle yaşatılır. Peygamberlik kavramı yerini doğanın ve evrenin ruhuna duyulan saygıya bırakır. Ritüeller ve ibadet anlayışı. Ra Haq inancında doğa olayları ve mevsimsel değişimler ritüellerin temelini oluşturur. İnsan ve doğa arasındaki dengeyi koruma amacı taşınır. Kutsal sayılan dağlar, ağaçlar ve pınarlar etrafında adaklar adanır. Alevilikte ise ibadetlerin merkezinde cem törenleri bulunur. Cemlerde dualar edilir, semah dönülür ve topluluk arasında barış sağlanır. Ayrıca Hızır orucu gibi özel günlerde oruç tutulur. Alevilikte kadın ve erkek birlikte ibadet eder. Bu Alevi topluluklarının eşitlikçi yapısının bir yansımasıdır.
Ölüm anlayışı, yeniden doğmak veya Hakk'a yürümek. Ra Haq inancında ruhun ölümsüz olduğuna ve doğayla bütünleştiğine inanılır. Bazen ruhun tekrar bedenlendiği fikrine de rastlanır. Alevilikte ölüm, Hakk'a yürümek olarak tanımlanır. Ruhun Hakk'a kavuşarak sonsuzlukta var olması amaçlanır. Bu dünyada iyi bir insan olmak, ahirete hazırlık olarak kabul edilir. İki inancın toplumsal yapısı. Her iki inanç da toplum içinde sevgi, barış ve dayanışmayı önceler. Ra Haq inancında topluluğa yön veren bilge kişiler öne çıkar. Alevilikte ise pir, dede, talip ilişkisi çok önemlidir. Pirler, dedeler toplumu hem manevi hem sosyal olarak yönlendirir. Sonuç, farklı yollar, ortak değerler. Ra Haq inancı ve Alevilik kökenleri ve ritüelleri farklıdır. Her inançlarda olduğu gibi Ra Haq ve Alevi inancından da benzerlik vardır. Bu benzerlik insan sevgisi, doğaya saygı ve barış içinde bir yaşam gibi evrensel değerlerde buluşur. Bu iki inanç sistemi Anadolu ve Mezopotamya'nın kültürel zenginliğinin birer parçasıdır. Her inanç kendi yolunda hakikati arar ve insanlığa rehberlik eder. Yol farklı olsa da hedef aynı. İnsan olmayı, doğayla uyum içinde yaşamayı ve barışı yüceltmek. Yolumuz açık, gönlümüz bir olsun canlar. Genç Aleviler Birliği G A P Yönetimi. Kızıl Derviş aşkı niyazlarını sunar. Aşk ile kalın, canlar aşk ile.